mister Beast nerede? Aaaa! mister N- Nasıl direkt anladın lan ne yapacağımızı? He. Evet, bu biraz belli ediyor. Ne yapacağımı tahmin edemeyenlerden sen. Bugün sadece gerçek indie korku oyunu sevenlerin günü. Bu videoyu sıradan normal bir insan izleyemez. Eğer sıradan normal bir insansan ve bu videoyu izleyeme... Eğer sıradan normal bir insansan ve bu Eğer sıradan normal bir insansan ve bu video... Oo! Ve bu videoyu izlemeye karar verirsen, yine cümlenin devamını düşünmedim, o yüzden takılıyordum büyük ihtimal. Ve bu videoyu izlemeye karar verirsen başına çok kötü şeyler gelecek. Muhtemelen üçüncü oyunda böyle olmaya başlayacaksın. Yani normal bir insansan bu videoyu izlemeni tavsiye etmem. Bu arada şu anda hala bayram. Yani ya bugün bayram, yarın da bayram. Bayramınız mübarek olsun. Hepinizin. Batanta hariç. Şaka yapmıyorum. İlk oyunumuz mister Beast. Evet, doğru duydun. mister Beast'li bir korku oyunu. Bunu da yaptılar. İlk oyunumuzun ismi mister Aa, tamam. Benim hatam. İlk oyunumuzun ismi Escape Evil mister Beast Warehouse. Büyük ihtimal arkadan goofy bir şekilde geçen kişi de o. Bu iş hoş değil. mister Beast! Neredesin mister Beast?
What the hell is going on? Where is Mister Beast and his crew? I need to figure this out.
Beni mister Beast bir videoya çağırmış ve ben de o videoyu çekmeye geldiğimde kendimi burada bulmuşum. Olay bundan ibaret. Bu ses efektini ben edit yaparken koymadım, oyun koydu. Ve çok iyi denk geldi. Yemin ederim ben koymadım. Aa, şu an çember videosunun içindeyim. Bu çemberin dışına çıktığım zaman mister Beast beni tokatlamayacak değil mi? Bu dolar ne? Bir dolar bir dolar abi. Burada maksimum on bin dolar falan vardır şu. Bir dolar ne oğlum? Ben gidiyorum buradan. Aptal mister Beast.
I should grab one of the cameras and use it as a light source.
Aptal! Mantıklı. Nasıl aklıma gelmedi? Hangi kamerayı alacağım? Şu küçük kamerayı alayım. Onu da alamıyorum. Ne alacağım oğlum ben? Oğlum mister Beast'te neden Charlie Chaplin doksanlardan kalma bir kamera var? Ha, bunu alacakmışım. mister Beast! Neredesin? mister Beast! Ne gördüğüm hakkında hiç fikrim yok ama bir şey gördüm ben orada az önce. <laughs> Ne gördüm ben? Anlayamadım ben olduğunu, neyse. mister Beast! Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
See, the exit is on the third floor. Let's escape from here.
Beast! mister Ne? mister Beast neredesin? Ben çıkışa bastım değil mi? Aynen, çıkışa bastım. İkinci yer fabrika gibi bir şey. Kim bilir ne fabrikası, hiç fikrim yok. Üçüncü kat çıkış, birinci katta çekim yeri. mister Burası neresi? Ben hoş bir yerde değilim. mister Beast'in neden böyle bir yeri var? Allah kahretsin. Carl'a bir not bırakmış. Ne yazıyor? Feastables fabrikasını kontrol etmeyi unutma eve gitmeden önce. Teşekkürler. Ben Carl mıyım? Carl, bu ses efekti ne ya? Ha, şeye gitmeden ben buradan çıkamıyorum yani, anladım.
Aa! Oğlum hiçbir şey görmüyorum ben. Niye jumpscare yiyorum? Bak oyunun başında da yaptı bunu. Hayır bari bir şey koy da ondan korkayım. Niye random bir ses efektiyle? Mister What the fuck? Aa, jeneratör sistemini kuracağım çünkü ışıklar yok. Ve çok gerici bir ortamdayım şu an. Buranın Feastables fabrikası olduğuna emin miyiz abi? Nerede Feastables'lar? Bunlar Feastables mı? Bunlar Türkiye'de çok iyi para ödüyor ya. Bunlardan birkaç tane çalayım. Lan jeneratör nerede lan? Lan jeneratör nerede lan? Acaba benzini buradan aldım. Tamam, jeneratör buradaymış. Plan direkt iptal. Ne oluyor? Bunlar ne? Buraya ne koyacağım? Bir şey bulmam gerekiyor. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Subscribe.
Kim bana abone oldu diye yanımdan az önce? Ben dört tane ne bulacağım abi anlamadım. Bir şey... Eh tamam, Feastables bulacağım. Feastables, Feastables tamam. Bir tane daha şey buldum. Benzin. Benim bayağı işimi görecek bunlar. Bir şuna bakayım ne kadar kaldı, ne kadar gidiyor. Ona göre bir dolduralım şunu. Ne kadar...
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Tövbe estağfurullah. Oğlum mister Beast gelmiş. Aa! Ya mister Beast tarafından kovalandığıma inanamıyorum şu an ya.
You want to buy Feastables.
Hayır, istemiyorum. <laughs> Niye mister Beast kovalıyor beni şu an?
Subscribe.
Hayır, olmayacağım abone. Şunu bir doldurmam lazım.
There's literally never been a better time to buy Feastables.
Ya shut the fuck up! Enayi mister Beast.
You want to buy Feastables.
Shut the hell up mister Beast.
Better time to buy Feastables.
Aha bir tane daha buldum. Benzin doldurayım yoksa ben öleceğim. Ha, kodu söylüyormuş bu bana. Tamam, bir tanesini bulmasam olur bu arada. Bir tane daha bulsam yeter şu an bana. Üçüncü kod, son kodu sallayarak tutturabilirim. Shut up mister Beast. Aa bak demiştim yukarıda diye. Tamam, bir tane buldum. Şimdi mister Beast nerede? Umurum dışı.
Subscribe.
Aaaa! mister Nick! Kendimden utanıyorum. Kod aynı mı acaba? Bence kod aynı değildir ya. Bakayım aynı mı? Eğer aynıysa sekiz beş altıyı hatırlıyorum çünkü. Tamam ben gidiyorum, görüşürüz. Bye bye mister Beast. mister Beast! sekiz bir beş altı. Bu kadar kolay tutması gerekmiyordu abi. O ikinci rakamı sürekli değiştirecektim. bir iki üç dört beş altı diye bir tekte tuttum. Hayır. mister Beast bana bir challenge daha yaptırma.
I remember there being a helicopter on top of the warehouse across from here. If I could somehow get there, I might finally escape from this nightmare.
Okey. Oraya kadar parkur yapıp helikoptere binip gideceğim. Görüşürüz mister Beast. Her neyse ben devam ediyorum oğluma. Du, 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 du. O. O ne oğlum? Niye iki başlı mister Beast koşuyor etrafa? Aşağı düştüm ben öldüm ben zaten. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Woo! Bir tane daha geliyor. Görüşürüz mister Beast. Lütfen havada helikopterimi bozukayla falan vurmasın challenge yapıp. İkinci oyunumuz Moves Away. Şu anda kendimi mutlu hissediyorum çünkü daha videonun başındayım. Ama beşinci altıncı oyuna geldiğimde Akıl sağlığım kaybolmaya başlayacak. Oyun hakkında hiçbir fikrim yok çünkü okumadım. Ne gerek var? Zaten sekiz tane oyun oynuyorum. Allah belasını versin, ne okuyayım. Yeni bir yere taşınan bir adamın hikayesi. Araba tamir yeri açmak için terk edilmiş bir yeri satın almışız. Ama başımıza gelecek hiçbir şeyden haberimiz yokmuş. Başımıza şeytani şeyler gelmek üzereydi. Çünkü o gün dükkanımıza batan ta... Ben terk edilmiş bir mekana araba tamircisi açmışım abi. Burası da dükkanımız büyük ihtimal. Benim gözüm niye böyle flurlu görüyor? Oyundan mı kaynaklı, ben mi şu an böyle görüyorum? Garajın kapısını kapatmalıyım. Nasıl kapatıyoruz? Tamam. Araba tamire mi başlıyoruz şimdi? Ne yapıyoruz? Ne yapacağım oğlum ben? Bana bir görev mörev vermedin ki sen. Ben bu garajın kapısını niye kapattım ya? Uyuyacağım mı oğlum? Ne yapacağım ben? Niye girdim buraya? Ben ne yapacağım acaba? Uyumak istiyorum diyor. Ha, beklemem gerekiyormuş benim içeride. Ne oluyor lan? Toplu cinayet mi var benim dışarı? Ben gidiyorum içeri, uyuyacağım ben. Ben geldim. Kapıyı kendi suratıma kapattı. Oğlum benim yatağım nerede? Vuracağım şimdi ekrana bir tane. Dolaşıyorum dolaşıyorum, hiçbir şey olmayan yerlere çıkıyorum sürekli. Neredeyim ben ya? Ben niye her yere gidebiliyorum ben? Benim yatağım nerede? Ben sinirlenmeye başlıyorum. Gerçekten. Benim yatağım bu deme. Benim oradan garip birileri geçti. Ama benim çok umurumda değildi. Ağustos sekiz. Bu ses ne? Bir insan uyandığı zaman şu görüntüyü görmemeli ya. Ben nerede yatıyorum böyle ya? Benim dükkanımın alarmı ötüyormuş, gidip bakmalıymışım. Hayır, şuraya yap bari yatağını. Neden buzdolabının yanında yatıyorsun? Ben de anlamıyorum ya. Merhabalar dükkanıma ki. Oo, garajın kapısını açmışlar. Hayırdır? Kameraları kontrol etmeliyim. Şu garaj kapısını kapatsana önce sen be. Kapatmazsın tabii. Oradan biri girecek, beni pandikleyecek. Geçmiş görüntüyü mü takip edeceğim yoksa şimdi, şimdiki görüntü? Bu eski görüntü mü yoksa şu an mı oluyor? Lütfen şu an oluyor olmasın. Ne yapıyor? Bu... Şu an bana mı geliyor? Nereye gitti lan herif? Oğlum herif nereye gitti? Aha geliyor. Ben... Oğlum içeri geliyor adam, çıksana şundan. Eyvallah. Adam kayboldu şu an, hiçbir kamerada gözükmüyor. Ve burada biri var. Nereye gidiyor lan? Dolanıyor bu herif etrafta. Oğlum adam içeri giriyor, manyak mısın sen? Kamera ikiyi kırdı. Oğlum adam biri beni döveceksen hala kamerayı izliyorum. Az sonra kameradan kendi dayak yiyişimi izleyeceğim abi. Ha? Yemin ederim polisi aradım. Az önce... Bir dakika geliyorum, bir dakika. Bu ucube benim jeneratörümü kapattı. Gidip onu açmalıyım. Aynen aynen, kesin başarırsın bu işi. Kim bilir nerede o ucube. Burada jeneratör burada. Jeneratör burada. Ha! Niye öyle bir ses efekti girdi ya? Bu aptalı bulmam gerekiyor. Bence bulmayalım. Yapmayalım o işi. Nasıl fikir? Aptal. Aptal ucube. Ben bir yerde bir araba görmüştüm. Onda olabilir mi o herif? Yoksa benim evime girip saklanmış olabilir mi? Aptal. O aptal şuradan geldi.
Çöpün içinde falan olmasın? Burada kimse yok gibi gözüküyor. Eve gitmeliyim falan dedi benim adam. Ben eminim evimin içinde saklandığını ama bu ses efektini bir daha verirsen kötü şeyler çıkar ağzımdan. Söylemedi deme. Nereye saklandın Allah'ın belası adam? Dolabıma mı girdin? Yatağımda mı yatıyorsun? Geçen gece olan şey benim canımı çok sıktı. Kim ve neden geldi? Ağustos dokuz. Saat beş P M yani öğlen beş. İçmek için sağ tıkla. Çok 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 kötü ses efekti. Çok kötü. Çok, çok kalkmak için space'e bas. Okay bro. Alright bro. Çöpü yere mi attım ben? O ses neydi? Garaja gidip çalışmam gerekiyor. Lütfen garajımda biri olmasın. Cebimde Glock var söylemiştim. Merhabalar. Merhabalar. Kimse yok. Çok güzel. Onu gidip kovalamalı mıyım mı? Ne? Drive him away ne oğlum? Kovalayacağım mı? Lan! Senin araban mı lan? Dallavuk. Geliyorum lan. Arabanı çalacağım senin. <laughs> Karşılık. Benim dükkanıma yaptığım vandalizm girişimine karşılık arabanı çalacağım. Bu saçmalıktan bıktım. Polisi arıyorum. Nasıl arayacağız polisi? Neyle arayacağız? Yani aslında ilk gece yapman gerekiyordu bunu ama. Evet polis bey. Hat mı çekmiyor yoksa? Tamam arıyorum şu an. Merhaba, yardıma ihtiyacım var. Bir tane aptal benim evimin bahçesinde koşuyor. Bana seni söylemişlerdi. Ne? Bizim polis yerimiz dürüst ve buranın insanlarına yardım eder. Bu adam tekrar gelecek ve yalnız olmayacak. Ne? Sen neden bahsediyorsun lan? Diyor bizim adam. Çıkıştı biraz. Allah kahretsin. Ben büyük ihtimal buraya dışarıdan gelmişim abi. Beni istemiyorlar. Beni burada kabul etmiyorlar. Diyor ki, polisi bir daha arama dedi bizim karşıdaki adam. Sen kimsin? Yakında her şey bitecek. Bu alan tekrar temizlenecek. Ne, ne anlatıyorsun sen ya? Ama ilk, ilk sen olacaksın. Ne? O adam onları deyip gitmiş. Çok berbat hissediyormuşum ve yaşıyorum. Ne? Anlamadım. Abi şimdi olay örgüsü şöyle. Benim evimin bahçesinde biri dolanıyor. Polisi arıyorum. Polis diyor ki o adamdan haberimiz var. Ama biz sadece dürüst ve buranın insanlarına yardım ederiz diyor. Yani ben burada buraya ait değilim. Ben galiba siyahi olabilir miyim? Ya, bu ırkçılığa uğruyorum ben şu an çünkü. Çatıdaki insanlar kim? What the fuck? Garaja saklanacağım diyorsun. Ya bu ne abi? Ben neyin içine düştüm ya? Oo. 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 Kameraya mı bakacağım? Hayır. Polisi arayamıyorum. Ben bayağı saklanacağım sadece. Baylar. Hmm. Merhaba baylar. Ne istiyorsunuz? Baylar? Yine mi tarikatın içine düştüm ben ya? Ben bunları yaşayıp niye hala burada durmaya devam ediyorum onu anlamadım. Ne yaptı lan o herif? O süzüldü ama bana doğru. Merhaba. Hayır. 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 Arabanın bagajına mı saklanmalıyım? Nasıl saklanacağım? Lan bas, hiçbir şey bastırmıyorsun ki. Ha, oyun kendi yapıyormuş. Şu anda küçücük bir odadayım. Ve adamlar beni burada gördü. İçeride olduğumu. Sence beni bulmaları... Bundan bahsediyordum.
Your phone ringing. Your phone ringing.
Üçüncü oyunumuz. Bu ne lan? Bu oyun ismi böyle değildi ki, bu ne? Üçüncü oyunumuzun ismi Confined. Hiçbir şey anlatmadı abi. Kendimi şu an bir anda bir garip bir yerde buldum. İki yazıyor burada. Bu bir tane şifre var ortada. Bir kaset var. Bir, bir tane daha var. Ha, burası sıralamasını vermiş. Yer, duvar, kova ve kutu. Bu kaset ne? Hmm, üç dakika içinde buradan çıkman gerekiyor diyor bana. Çıkmazsam ne olur? Tamam, şimdi ne dedi bana? Duvar. Allah kahretsin, bu ne? Duvarda yazmıyor bir şey. Ne oluyor lan? Kovadakini buldum, iki. O ne? Kaç yazıyor orada? yedi mi o? Oğlum ben onu okuyamıyorum ki, Allah'ın belası. Ya ben onu nasıl... Ah tamam. iki. Tamam iki. Duvar dediğin neresi? Tavan olabilir mi? Tavan olsa ceiling derdi. Duvar. Burada olabilir mi? Olamaz. Bunun arkasında da değil. Ben üç dakika içinde çıkamazsam... Sifonu mu çektim ben? Bu ne? Tornavida buldum. Ha, bunların arkasında mı olacak duvar dediği? Buna yapamadım. Buna da yapamadım. Şu o zaman. Aynen, buna yaptım. Burada bir şey yazacak. bir. Crowbar. Bununla bir şey açabilirim diyor. Halıyı mı kaldıracağım yani? Bununla. dört tamam. Şimdi sıralama neydi? Yer, duvar, kova, kutu. Yer, duvar, kova, kutu. dört bir iki iki. dört bir iki iki. dört bir. Nasıl yazacağım? Heh, dört bir iki iki. Execute. Okey. Anahtarı aldım. Okey. Kapıyı aç. Let's go. Bu ne? Bunu alamıyorum. Bunu da alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum. Ben gidiyorum. Bu ne saçma bir şeydi. Ben ne izledim az önce dedi bizim adam. Ben şu anda orayla birebir aynı odada mıyım?
Us, child.
Hayır.
Join us in something revolutionary.
Ne?
Learn the ways of Father Marshall, for he can.
Hayır. Bu gerçek olamaz. Ben şu an gerçek bir şey izlemiyorum. Az sonra bu domuz kafalı herif beni kovalamayacak. Her şey güzel olacak. Her şey. Asıl ben ne saçma bir şey izledim. Bu neydi?
Please would you pick up the telephone? Please pick.
Dördüncü oyunumuz Cannibal Massacre. Daha diyecek bir söz yok. Oyunun ana menüsü bundan ibaret. Domuz kafalı bir adamdan çıkıp başka domuz kafalı bir adama mı gittim ben şimdi yani? Ne oluyor oğlum? Ben bayağı işkence odasından mı başladım oyuna gerçekten? Daha baş, daha güzel bir yerde başlayamaz mıydım? Oyun başlar başlamaz benim kolumu kopardı. Bacağım gitti. Ne kadar harika bir filmdi diyor bizim adam. Oh shit, okul işe geç kalacağım. Hemen gitmem gerekiyor. Yani ben az önce izlediğim şey gerçekten güzel mi dedim? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, benzin istasyonunda çalışmıyorum. Hayır. Hayır, inanmıyorum, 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 inan. Ya Taner Tolga Tarlacı'nın performansındaki siyahi adam gibi yavaş yavaş niye yürüyorsun sen ya? Bundan korkmam gerekiyordu. Aman tanrım efendim. Seni korkuttum mu? Özür dilerim. Bu kim? Çalışan mı? Şey, patron mu kim bu? Tamam, sıkıntı yok. Bir şey almaya mı geldin? Hayır, onun için gelmedim. Benzin mi alacaksın o zaman? Oo, ben dedektifim. Sana burada kayıp insanlar olduğunu söylemeye geldim. Yapma işte ya. Ya ne gerek var abi? Eğer biri gel eğer garip bir şey olursa, biri gelip seni ölümle falan tehdit ederse polisi ara diyor. Tamamdır dedektif beyefendi, görüşürüz dedi bizim adam ve işine dönüyor. Onu bile yavaş yavaş yapıyor mu? Kağıtta pis yerleri temizlemem yazıyormuş. Fener de var, çok güzel. Pis yerler neresi? Nokia otuz üç on var orada, neden? Her neyse, ben yerleri temizleyeceğim.
Tamam, en azından hızlı şak diye temizliyorum. Bir saat sallamıyor süpürgeyi. Tamamdır, işim bitti. Bay bay. İstifa ediyorum. Kim kalıyor? Nereden kalıyor? Nokia otuz üç on çalıyor değil mi? Evet. Ee, alo? Anlıyorum beyefendi. Hmm, bu çok garipti. Bence komikti. Bana böyle bir şey başıma gelse ben gülerim. Merhaba beyefendi. Suratınıza neden fener tuttuğumu sormayın lütfen. Beyefendi niye bir anda kaybolup gittiniz? E, iyi akşamlar efendim, nasılsınız? Ben iyiyim falan filan, bir şeyler aldım. Anladım. Aradığınız her şeyi buldunuz mu? Yani al- alacağınız her şey burada mı? Adam bir anda burada bir katil olduğu söylendi falan diyor. Bu seni korkutuyor değil mi dedi. Ben de diyorum ki evet, çok korkutucu. İnşallah polis onu yakalar ve durum böyle biter. Dikkat etmelisin diyor. Bence bu adam katil abi. Duruşa baksana. Ne? Duvara mı çarptı o? Çöpe atmam gerekiyormuş. Bu oyunun ana konusu şey mi abi? Bir yerde duran Nokia otuz üç onu sakın açma. Ya öne kadar yürüyeceğim mi ben? Oğlum gerçekten bu kadar yolu yürüteceğim mi sen bana? Sadece iki çöp daha kalmış. İkinci çöpü atacağım. Üçüncü çöpü atarken elektrikler gidecek. Bu feneri bana boşuna aldırmadı bu oyun. Bu kim lan? Bu nereden çıktı ya? Merhaba hanımefendi. Ne almak istemiştiniz? Sigara falan alacak herhalde direkt kasaya geldiğine göre. Tuvalete gidebilir miyim? Çok lazım. Hayır. Hayır ya. Bizim adam sormana bile gerek yok falan dedi. Ben niye dışarı ışınlandım abi? Ne oluyor? Ne alaka? İçeri niye giremiyorum? Oğlum dükkanı kadına mı devrettim ben? Ne alaka? Ha bir dakika, ben kadına dönüşmüşüm. Ben şu an kadını oynatıyorum abi. Tuvalete gidiyorum şu an. Katil bizim tuvaletimizde miymiş abi? Bak şimdi olacakları söylüyorum, hazır mısın? Çöpe atacağım. Banyodan ses duyacağım. Banyoya gideceğim ve öleceğim. Bu üç adımdan oluşacak benim hayatım. Bak şimdi izle. Çöpe attığım an ses duyacağım. Bu kim oğlum? Allah, ben her çöp attım biri mi gelecek buraya? Ya dede sen kimsin ya dede? Ne aldın lan? Kaset almış. Merhaba, biz kaset satmıyoruz. Bunu nereden bulduğunu bile bilmiyorum diyor bizim adam. Bunu ben istemiyorum. Bu senin için. Bunu kabul etmem doğru olmaz. Patronum beni cezalandırır diyor. Ona bunun özel bir hediye olduğunu söyle. Galiba kabul edeceğim. Bu film falan olmalı. Şimdi olacakları söylüyorum abi. Bu sefer tutacak ama bak. Bu sefer tutmama ihtimali yok. Eve gideceğim, kaseti açacağım ve tuvalette kadını öldürdüğünü göreceğim. Bakalım bu adamın verdiği kasette ne varmış diyor bizim adam. Ben eminim abi böyle bir şey olacağını. Hazır ol geliyor, hazır ol geliyor. What the fuck, bu adam deli mi? Bu kim acaba? Zil çaldı. Bana ölü birinin resmini koymuş abi. Ve şimdi kapım çaldı. Kapıyı niye çalıyorsun içeri girebiliyorsan ya? Ben bu kadar hayatımda bu kadar goofy bir oyun oynamadım abi. Ben ne oynuyorum şu an? Bak, adam puzzle koymuş. Buraya anahtar lazım diyor. Anahtar şu, şurada. Merhabalar. Buradan çabuk kaçmalıyım. Tamam. Az önceki oyunun devamını oynuyorum şu an adeta ya. Bu sefer daha karmaşık bir yere koydu herhalde. Hmm, galiba biri geliyor. Gidip saklanmalıyım bir şeyin altına. Ne, ne oluyor şu an? <laughs> Ya gelişe bak Allah'ım ya Rabbim ya. Galiba gitti. Buradan gitmem gerekiyor. Ben sanmıyorum gittiğini ama. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Ass müzikle geziyor etrafta. Anahtar mı lazım? Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Yine yürüyeyim. Arkamda deme. Gerçekten Hiçbir şey diyemiyorum şu an. Beşinci ve son oyunumuz. Conformity. Oyunun ana menüsü yok. Açtığım gibi burası açıldı o yüzden oyunun ismini gösteremedim havalı bir şekilde. Ve oyun hakkında hiç fikrim yok. Bir anda arabamla birlikte ormanın ortasında başladım ve ben niye havada süzülüyormuş gibi giriyor. Niye bir anda müzik girdi? Aa, ormanın ortasında tahta bir eve mi gidiyorum ben? Woohoo! Yerin altına girip girip çıkan bir sandalye var kapının önünde, harika. Merhabalar. Merhabalar. Bu evin neden ışıkları yanıyor? Bir an hayalet sesi duyuyorum sandım. Girer girmez vallahi vuracaktım bir tane. Ben buraya niye geldim? Ne yapıyorum? Ne bulmam gerekiyor? Çok basit sorular sordum. Ben anahtar olsam buraya gelirdim ve burada saklanırdım. Oğlum ha, <laughs> bu kadar büyük bir anahtarı ben nasıl görmedim o? Açıl susam açıl. Burada beni ne bekliyor? Merhabalar. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne salak bir koşma sesi ya. Aha, el feneri. Merhabalar. Merhabalar. Burada kim koşuyordu acaba az önce? Sa Lütfen arkana dönme. Beyefendi. Görüşürüz. Beyefendi. Uf, tamam, bu evden çıkmam için iyi bir işaretti. Görüşürüz. Bir daha da bu eve asla gelmeyeceğim. Yok abi yok. Ben başıma kötü bir şey gelmeden bu evden fuck out of here yapmalıyım. Galiba yapamayacağım. Bu ne oğlum?